Taşralı. Yazan Firuzan. Seslendirenler: Anlatıcı Süreyya Güzel, Anne Sema Aybars, Baba Mazlum Kiper, Abla Aslı Yılmaz.
Sokağın ucundan dön demiştiler. Aynı boyda boyanmış akasya ağaçlarının bitiminde yeşil panjurları olan evdir. Otobüsten indiğimde sıcak geçen bir günün akşamüstüsüydü. Üstelik pazardı. Benim gibi yalnız biri için pazarları sevmenin güçlüğü anlatılmaz. Çözülmüş sarsak pazarlar öylesine altı çizilmiş oluyor ki. Evin tümü kapanık bir renge bulanmıştı. Bahçe kapısına beyaz yediveren gülleri sarılıydı. Güllerin orada kara bir kedi duruyordu. Kapıyı çaldığımda belirsiz konuşmalar geldi içeriden. Alt bahçe öndeki gibi bakımlı değil. Ekşimiş bir çöp kokusu geliyordu aşağıdan. Aa, hoş geldiniz. Benden küçük hizmetçi kıza söz edilmişti. Bavulumu elimden aldı. Kolumun yorulduğunu anladım. Nedense belleğimde geçen yaz gittiğim bir çay evi. Kokusuyla, sesiyle, havuzuyla. Peki buraya gelmemek yok muydu? Ara kapıyı açınca teyzemi gördüm. Bana anlattıklarına benziyordu. Saygın bir hanımefendiydi.
Okumuş yazmış kadındır. Evinin titizliği, temizliği dillere destandır. Eli sıkıdır ama eh, o da bir çeşit meziyet. Koskoca paşayı kaybetti. Hanımefendice içine attı acısını. Ağladı, sızladı ama evini, düzenini korudu. Allah'tan korkarım, nemize lazım? Yalan diyemeyiz. Üstelik gençliğinde de sayılı güzellerdendi.
Büyük cam vazonun tam arkasında oturuyordu. Vazoda kurumuş, kabuklaşmış leylaklar vardı. O da sanki loş bir avluydu. Sokağın toz kokan güneşi hiç yokçasına yetip gitmişti. Teyzem, gri giysisinin içinde bana gülümsedi. Elini uzattı. Tuttum. Nemi kalmamış kuru kağıt cildine dokununca yaşlılığını anladım. Eski yitmiş güzelliğini saçlarını boyamakla, bejlerin grilerin en yumuşaklarını giymekle sürdürme çabasındaydı.
Ablamın yaşını bilmem. Aramızda on yıllık fark var sanırım. O da bir türlü doğrusunu söylemez. Ya çok büyük ya çok küçüktür söyledikleri. Ne bileyim akızım, ben kahır içinde yaşadım. Şimdi kim bilir görseler beni onun ablası sanırlar. Kolay mı?
Annen nasıl? İyiler. Ablan ya? Onlar da iyiler.
İçeriye küçük kız girdi. Eğri bacakları vardı. Yüzünde kapıyı açtığında olan gülüş duruyordu. Konuşunca hiç değişmiyordu gülüşü. Çok şaşırtıcıydı bu. Yurdagül, dedi teyzem. Git limonata hazırla. Bak gene mutfak kapısını açık bırakma. O murdar kediler taşlara basıyorlar ona göre. Ona göre sözü Yurdagül'ün yüzünden gülümsemeyi aldı götürdü. Teyzemin ayak parmaklarının kemikleri podüsüyet ayakkabılarının yanlarından taşmıştı. Elbisesinin yakasına ince kırmızı yakutlu, kırmızı olduğundan taş yakut olacağını düşünmüştüm, bir iğne takmıştı.
Kibar kadındır ablam. Giyimini kuşamını bilir. Paşa ile ilk evlendiklerinde mineli bir saat almıştı yüz görümlüğü. Daha bir sürü şeyler takmışlardı da benim gözüm mineli saatte kalmıştı. O canım çiçekleri nasıl da kondurmuşlardı saatin üstüne. Şaş da kal. Dayanamadım da bir kerelik takmak istemiştim. Sen savruksundur, şurada burada düşürürsün demişti. Boyundan saat düşer mi? Ne taksa sahicidir. Benim gibi de öyle allı güllü şeyleri sevmez. Tam paşa karısı olacak kadındır teyzen. Bunu böyle bil.
Konuşmadan durduk bir süre. Koltukların yeşil kadife dayanacak yerlerine kolalı temiz örtüler konmuştu. Teyzeme hiç bakmıyordum. Onunla aramızda sevgisizlik hemen kuruluvermişti. Azalmış saçlarının altından kafasının derisi yer yer parlıyordu. Kurumuş bacaklarını üst üste atmıştı. Ayakkabılarından taşan kemikler ışıkta daha kesin gözüküyordu. Demek ki üniversiteye gitmeye kararlısın. Vallahi kızım ne demeli bilmem. Jale'yi okuttuk da ne oldu? Evlenip gene çocuktu, kocaydı, aldığı diplomada süs. Üstelik bizim durumumuz uygundu. Rahmetlinin düşünceli kalbi, babalığı sayesinde. Burada derin derin iç çekti, temiz bir mendili burnuna bastırdı. Jale'cim annen bilir, soğuk sudan sıcak suya elini değdirmeden büyüdü. Hizmetçiler çevresinde dolanırdı. Ama şimdi o nazlatma, o prensesler gibi genç kızlıktan sonra. Gözlerini yüzüme dikti, sustu. Teyzemin bana karşı olan tutumunun bilincine vardım. Birden yoruldum. Annene şaşarım hala. O çabayı başka bir erkek için gösterseydi.
Sen babanı bilmezsin kızım. Altı yaşındaydın öldüğünde.
O Orta Anadolu kentini arklardan suların bahçeleri doldurduğu geceleriyle anımsıyorum. Bizim bahçeye hep gece gelirdi sulama sırası. Ya da en etkilendiğim o gecelerdi. Yarı uykuda annem en küçük kızın üstünü sıkılaştırır. Yazda bile Orta Anadolu'nun gecesi soğuktur. Arı su kokusu uykuyu bastırır. Doğanın mutluluğu sağlığı kazılı kalır beş yaşa. Ayol uyan, suyu akıtıyorlar bu yana. Uyku büyüklerin odasından anason kokulu taşar sofaya. Baba, baba. Anacığımın para sıkıntılarını bile bile, içkili havuzlu istasyon lokantasında her gece biraz peynir, rakı, yazın kütür kütür karpuz. Büyük kentlerden gelip geçen uyumuş tren camları. Allah'tan da mı korkun yok? Her gece içilir mi? Hiç olmazsa kendine acı. Bir güzel adamdı. O boy, o poz. Yakışıklı adamdı baban yavrum. Teyzem, Yurdagül'ün getirdiği limonatayı aldı. Bardaklar gümüş tutmalıklar içindeydi. Ama bir erkekte ilk aranacak bu değildir. Jaleciğimin canı yok mu? Evlenene kadar bir fincan kahve yapmamıştı. Ama şimdi kendinden yirmi yaş büyük, görmüş geçirmiş bir erkeği, evindeki hizmetçileri idare ediyor. Kendime ayrıca örnek vermeyeceğim. Annen hata etti kızım. Size de çektiriyor. Sen şimdi üniversiteyi nasıl güçlüklerle... Odada asılı tek resmi gördüm. Her yanından kahverengiler, turuncular taşan bir sonbahar resmiydi. Yolun ucunda çok geniş şapkalı bir kadın kayboluyordu. Teyzem, dişlerinin takma olduğunu belli etmemek için o pek tuhaf gülümsemesiyle bana bakıyordu. Limonata güzel olmuş dedim. Şekeri fazla olmuş. Siz gençsiniz ama bizden geçti artık. Tansiyondu, kalpti başladı. Annenin tansiyonu nasıl?
Çok genç dul kalmışsınız, evlenin dedi doktor. Bu terleme, bu çarpıntı ondanmış benim kızlarım. Hay dedim doktora. Benim iki kızım var, iki kocam var demektir.
Ablam atılıyor.
Anacım doğru demiş adam. Niye direniyorsun?
Annemin yeşil ela gözleri susuyor.
Evlenmek için evlenilmez. Sizin babanız gibi adamdan sonra.
Gündüzleri oralar salt toprak rengi olurdu. Pazara gelen köylüler eşeklerinin sık adımlarına uygun salınarak pencerenin önünden geçerlerdi. Perdelerimiz apak patiskadandı. Ordu evinde düğüne giderken annemin siyah tayyörleriyleki güzelliği o kente anlatılmaya kalmıştı.
Bayramda hiç olmazsa dedelerine yazsak be kocacığım.
Bırak şunları. Senin o evde kalmış ablanı sevindirmek için mi?
Her şeyin para olduğunu kim söylemiş benim kızlarım? Çok kahır çektim. Ama eteğini çemirleyip komşu karşılayan bir kadınım ben. Babanız beni sevindirdi de üzdüğü kadar. Ben basit, gülmeyi seven bir kadınım. Teyzenizi evinde bile terlikle gören olmamıştır.
Sana ara odayı hazırlattım. Gümüş takımların konduğu büfenin üstünde paşanın sivil fotoğrafı var. Oysa çocukluğumuzun paşası bu değildi. Alabildiğine büyüyen, çizilmeyen paşaydı. Kaç saat oldu geleli? Ara odanın özenle ovulup arıtıldığını düşünüyorum. Bu yaşlı kadının çevresindeki saygın kişiliğini yaratma zorunluluğuna titizliği eklemek gerekiyor.
Yiyecekler iyice temiz olmalı. O marulları yalap şap yıkamayın diyorum size. Gerçi evin dağınıklığıyla başa çıkamıyorum ama... hem sarhoş babanız, hem haylaz kızları.
Annemin öfkesinde inandırıcı olmayan bir şeyler olurdu. Bahçenin arkasında kıkırdaşırdık. Ablamın gittikçe dolgunlaşan bedeni, marulların bahar tadı, yaşamayı adlandırıyordu. Bu en koca kenti yadırgıyorum. Buranın dışındayım. Bana git kal teyzendir demişlerdi. Onun konuştuğunu sorgu ünleminden anlıyorum. Sorduğu ne? Bana bakıyor. Gittikçe öfkeli ve yaşlı sanki. Yineliyor. Saçlarını kesmeyeceksin değil mi? Hı hı diyorum. Oysa keseceğim. Hem de en kısa. Ders kitaplarımı değil, en sevdiğim yazarları alıp elime bir dolu yeri gezeceğim. Dostoyevski'yi, Istrati'yi okuduğum, kireç badanalı çıkmadaki kayısıların sessiz karanlıklarını ve su kokusunu hep arayacağım. Taşralı bir kız olmanın buruk acısını bile tattırmaz teyzem bana. Anlıyorum. Yurdagül odayı açtı. Tek penceresi karşı evin duvarına bakıyordu. Bir çakal eriği ağacı, yaprakları küskün, hastalıklı pencerenin dibindeydi. Ben altıda kalkarım küçük hanım. İşiniz varsa sizi istediğiniz saatte uyandırayım. Annemin Yurdagül'e armağan olarak yolladığı renkli basmayı çıkardım bavuldan.
Sakın sen verme kızım. Teyzen öyle yanında çalıştırdıklarıyla yüz göz olunmasını sevmez. Kendi versin.
Bu senin Yurdagül. Çok teşekkür ederim küçük hanım. İsmimi bilmiyor. Ona söylemeliydim. Yüz göz olunamaz evin isim gereksinmediğini öğrenmeliyim. Dolaba çoraplar, mendiller, gecelikler sıralanacak. Buralarda yaşama savrukluğuna yer yok. Bu evin düzen tutuklularına bir de ben katıldım.
Mutfaktan akşam yemeği hazırlıklarının sesleri geliyor. Tabak çatal çınlamaları. Hemen bir kekik kokusu uydurdum uzaktan gelen. Sonra da ağlayacağım.